Ordu Milletvekili Mustafa Adıgüzel. Buyurun Sayın Adıgüzel.
Savaşta lojistik her şeydir. İsrail sıkıştı, şimdi ABD Yemen'de Husileri bombalıyor. İsrail'e lojistiği engellediği için. Bizimkiler ne yapıyor? 7 Ekim'den bu yana tam 580 gemi lojistik sevkiyat yapılmış İsrail'e doğrudan. TÜİK rakamlarına göre konuşuyorum. Burada elimde var. 2023 yılı ilk 11 ayında tam 21 milyonluk silah satılmış. Bir önceki yıla göre tam 3 kat artmış. 2023 yılında tam 4,5 milyar dolarlık İsrail'e ihracat yapılmış. Şimdi deniyor ki bu bir kısmı Filistin'e gidiyor. Arkadaşlar, komik olmayın. İsrail Filistin'e su bile vermiyor. Arada uçak yakıtı var. Yani Filistin'in uçağı mı var? Komik olmayın. PKK terör örgütü temelden mücadele edeceksek arkasındaki bu İsrail ve ABD'yle mücadele etmek, emperyalizme toptan mücadele etmek zorundayız. Saray çevresindeki şirketlerin İsrail'e gönderdiği lojistik Gazze'de çocukları, dağda da Mehmetçikleri vuruyor. Bu işe derhal son veriniz.